Kimya Hocam ders kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle dengeyi etkileyen faktörlerin ikinci dersini işleyeceğiz. İlk dersimizde dengeyi etkileyen faktörlerden sıcaklık ve derişimden bahsetmiştik. Bugün sizlerle dengeyi etkileyen diğer faktörler hacim ve basınçtan bahsedeceğiz. İlk olarak dengeyi etkileyen faktörlerden hacimden bahsedelim arkadaşlar. Gaz halindeki denge tepkimeleri hacim değişikliğinden girenlerin ve ürünlerin mol sayılarının eşit olmadığı durumlarda etkilenir arkadaşlar. Eğer girenlerin ve ürünlerin mol sayıları birbirine eşit olursa hacim değişikliğinden denge etkilenmez. İlk örneğimize baktığımızda sistemin hacmi azaltılırsa diyor. Arkadaşlar sabit sıcaklıkta bir sistemin hacmi azaltıldığında basınç ne yapacaktır? Artacaktır. Çünkü basınçla hacim ters orantılıdır. Yani hacim artarsa basınç azalır, hacim azalırsa basınç artacaktır diyoruz. Şimdi sistemin hacmi azaltılırsa basıncı ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Sistem basıncı artışını azaltmak için gazların mol sayısının az olduğu tarafa ne yapacaktır? Yönelecek. Dolayısıyla sistem ürünler yönüne kayacaktır. Şimdi ilk önce şunu bilmemiz gerekir. Sistemin hacmi azaltılırsa molarite eşittir mol sayısı bölü hacim değil midir? Eğer siz hacmi azaltırsanız molariteyi ne yaparsınız arkadaşlar? Arttırırsınız. Dolayısıyla bütün maddelerin derişimleri artacaktır. Ancak sistem ürünler yönüne gittiği için amonyak gazındaki artış daha fazla olacaktır. Azot ve hidrojen gazında ise bir miktar azalma meydana getirecektir. Sonuç olarak bütün gazların derişimleri artacaktır. Ancak K C değişmeyecektir. Çünkü K C sadece neyle değişirdi arkadaşlar? Sıcaklıkla değişirdi. Peki bunun derişim zaman grafiği nasıl olur? Bakın T anına kadar sistem dengede ve maddelerin derişimleri sabit. Eğer kabın hacmini azaltırsam, sistemin hacmini azaltırsam hepsinin derişiminin arttığını görüyoruz. Ancak sistemin basıncı arttığı için sistem bu basıncı azaltmak için mol sayısının az olduğu tarafa ne yapacak arkadaşlar? Yönelecek. Yani ürünler tarafına. Çünkü ürünlerde iki mol gaz varken girenlerde bir, üç daha dört mol gaz vardır. E, ürünler tarafına yöneldiğinde amonyak gazının derişimi artmaya devam edecek. Ancak hidrojen ve azot gazlarının derişimleri bir miktar azalacaktır. İlk duruma göre bütün gazların derişimleri artacaktır.
Eğer sistemin hacmi arttırılırsa yine basınçla hacim ters orantılıydı. O zaman sistemin hacmi artarsa basınç azalacaktır. E, sistem basıncı tekrar arttırmak için mol sayısının fazla olduğu tarafa, yani girenler yönüne ne yapacaktır? Hareket edecektir. Arkadaşlar, sistemin hacmini arttırdığımız için bütün maddelerin derişimleri azalacaktır. Daha sonra sistem tekrar dengeyi kurmaya çalıştığında girenler yönüne hareket edeceği için azot ve hidrojen gazlarının derişimleri bir miktar artacak. Azot, e, amonyak gazının derişimi ise azalmaya devam edecektir. Sonuç olarak bütün maddelerin derişimleri azalacaktır. K C denge sabiti yine ne yapmayacaktır arkadaşlar? Değişmeyecektir. Çünkü K C denge sabiti sadece sıcaklıkla değişir demiştik. E, derişim zaman grafiğine baktığımızda sistemin hacmi arttırıldığında bütün gazların derişimlerinin azaldığını görebiliyoruz. Ancak sistem tekrar dengeyi kurmak için girenler yönüne hareket ettiği için amonyak gazının derişimi azalmaya devam ederken hidrojen ve azot gazlarının derişimi artış meydana geliyor. Ancak hiçbir zaman ilk durumdaki derişime ne yapamayacaktır arkadaşlar? Bu gazlarda ulaşamayacaktır. Yani bütün gazların derişimi azalacaktır. Bilmemiz gereken iki önemli faktör var. Bunlardan birincisi tepkimenin hacmi, hacim değişiminden etkilenmesi için tepkimenin homojen olmasına gerek yoktur. Yani hepsinin gaz fazında olmasına gerek yoktur. Bakın burada magnezyum karbonat katı, magnezyum e, oksit katı ve karbondioksit gazdır. Dolayısıyla bu tepkimede hacim değişiminden ne yapar? Etkilenir. Her iki taraftaki gaz fazındaki maddelerin mol sayıları eşit olursa hacim değişimi dengeyi ne yapmaz arkadaşlar? Etkilemez. Zaten bunu konunun başında söylemiştim. Bakın burada bir mol gaz var, bir mol gaz var. Girenlerde toplam iki mol gaz var. Ürünlerde de yine iki mol gaz var. Dolayısıyla hacim değişimi dengeyi ne yapmayacaktır? Herhangi bir tarafa yönlendirmeyecektir diyoruz. Peki kısmi basınç veya toplam basınç dengeyi nasıl etkiler? Arkadaşlar basınçla hacim ters orantılı dedik değil mi? Tıpkı bunda da hacim gibi göreceğiz. Bak ne diyor? Azot gazının kısmi basıncı arttırılırsa. Şimdi ben azot gazının kısmi basıncını arttırdım. Sistem ne tarafa gitmek isteyecek? Bunu azaltmak için ürünler tarafına gitmek isteyecektir. Ürünler tarafına gittiğinde amonyak gazının derişimi ne yapacak? Artacak. Dolayısıyla derişim arttığı için kısmi basıncı da artacaktır. Aynı şekilde hidrojen gazı tepkime ürünler tarafına gittiği için derişimi azalacak. Dolayısıyla kısmi basınç da azalacaktır. Peki hocam azot gazı, şimdi ilave ettiğimiz azot gazının kısmi basıncı arttırdığımız için derişimi artacak. Sistem ürünlere doğru gittiği için bir, bir miktar azalacaktır. Ancak ilk duruma göre kısmi basıncı yine arkadaşlar ne yapacaktır? Artış gösterecektir. Yani Azot gazının kısmi basıncı ilk duruma göre artacak. Hidrojen gazının kısmi basıncı azalacak. Amonyak gazının kısmi basıncı ilk duruma göre artacaktır. Bunu basınç zaman grafiğinde, aynı şekilde bunu derişim zaman grafiğinde de gösterebilirsiniz. Ancak kısmi basınç olduğu için basınç zaman grafiğinde göstermeyi tercih ettim. Basınç zaman grafiğinde gösterecek olursak T bir anına kadar bu gazların kısmi basınçları dengede. T bir anında dışarıdan azot gazı ilave ettiğimde azot gazının kısmi basıncı birden artacaktır arkadaşlar. Ancak tepkime ürünler tarafına gittiği için bir miktar azalacak. Her durumda ilk duruma göre kısmi basıncında bir miktar ne olacaktır? Artış meydana gelecektir. Hidrojen gazı direkt azalacağı için kısmi basıncı azalacak. Amonyak gazı da artacağı için kısmi basıncı ilk duruma göre ikinci denge anına kadar artacaktır. Denge anında zaten bunlar sabitlenecektir diyoruz. Peki amonyak gazının kısmi basıncı arttırılırsa, eğer amonyak gazının kısmi basıncı arttırılırsa arkadaşlar sistem bu sefer girenler tarafına hareket edecek. Dolayısıyla hidrojen gazının ve azot gazının derişimleri yani kısmi basınçları artacaktır. Peki bu maddelerin kısmi basınçları nasıl değişir? Azot gazının kısmi basıncı artar, hidrojen gazının kısmi basıncı artar. Hocam amonyak gazı, şimdi amonyak gazı başlangıçta kısmi basıncı artıyor. E bir miktar girenlere doğru hareket ettiği için azalacak. E sonuç olarak arkadaşlar yine ne olacaktır? Artıda olacağı için amonyak gazında kısmi basıncı artacaktır. Hemen basınç zaman grafiğine baktığımızda T bir anına kadar bunların dengede olduğunu görebiliyoruz. T bir anında dışarıdan amonyak gazı ilave ettiğimde amonyak gazının kısmi basıncı artıyor. Sistem girenler yönüne hareket edeceği için bir miktar azalacak. Ancak ilk duruma göre arkadaşlar yine kısmi basıncında bir artış meydana gelecektir. E, sistem girenler yönüne hareket ettiği için hidrojen ve azot gazlarının zaten kısmi basınçlarının artacağını söylemiştik. Arkadaşlar biz bunları tepkime üzerinde yorumlamamız çok basit. Le Chatelier ne diyor? Sistem dengeyi bozarsa tekrar dengeyi kurmak için uğraşır. Tamam. Yine burada bilmemiz gereken ufak detaylar var arkadaşlar. Bunlara bakalım şimdi. Sabit basınçlı sisteme inert gaz eklenirse, inert gaz demek ortamdaki gazlarla tepkimeye girmeyen gaz demektir arkadaşlar. Kim gibi? Helyum gibi. Kim gibi? Neon gibi. Dengedeki gazların kısmi basınçları azalır. Şimdi sabit basınçlı sistemlerde biliyorsunuz ideal bir piston var. İçerideki gazların basıncı dış basınca eşit olacağı için eğer siz gaz da ilave etseniz piston yukarıya çıkarak ortamdaki toplam basıncı her zaman ne yapıyor arkadaşlar? Sabit bırakıyor. Sistem basıncını arttırmak için e, ne dedik pardon? Dengedeki gazların kısmi basınçları azalır. Şimdi toplam basınç değişmeyeceği için e, hacim de artacağı için arkadaşlar ortamdaki gazların kısmi basınçları ne yapacak? Azalacak. Sistem basıncı arttırmak için ne yapacak yine? Mol sayısı çok olan tarafa doğru hareket edecek. Dolayısıyla ben bu denge tepkimesine inert bir gaz eklersem helyum gibi sistem mol sayısının fazla olduğu girenler tarafına doğru hareket eder.
Peki katalizör dengeyi nasıl etkiler? Arkadaşlar katalizör dengenin yönünü etkilemez. Neyi etkiler? Tepkimenin daha çabuk denge, daha çabuk dengeye gelmesini sağlar. Eğer dengede değilse. Dengeye gelmesi için belli bir zamana ihtiyaç vardır tepkimelerin. E, katalizör kullanırsanız denge daha çabuk e, olacaktır. Diğer sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki tepkimelerden hangisinin kap hacmi sabit sıcaklıkta arttırılırsa denge durumu değişmez? Arkadaşlar hacimde denge durumu ne zaman değişmiyordu? Girenler ve ürünlerin mol sayıları eşit olduğu zaman. Baktığım zaman girenlerde iki mol, ürünlerde dört mol etkilenir. Girenlerde bir, bir daha iki, ürünlerde iki. Ha bak iki iki olduğu için ne yapmaz? Etkilenmez. Girenlerde bir, ürünlerde iki etkilenir. Girenlerde bir, ürünlerde iki etkilenir. Girenlerde üç, ürünlerde iki etkilenir. O zaman hangisinde etkilenmez diyoruz? Girenlerle ürünlerin mol sayılarının eşit olduğu durumlarda etkilenmez. Evet, grafikli bir soru, güzel. Dengedeki sisteme T anında bir işlem yapılıyor. Bakın arkadaşlar T anında bir işlem yapılmış ve bütün maddelerin derişimleri birden azalmış. Birden azaldıktan sonra oksijen ve azot monoksitin derişimi artmaya devam etmiş. Bakın artış göstermiş. Demek ki tepkime yapılan işlemden sonra ürünlere doğru kaymış ve azot dioksitin derişimi azalmaya devam etmiş. Diyor ki buna göre yargılarından hangileri olabilir? Şimdi basıncı azaltmak. Arkadaşlar basınç ne zaman azalır? Hacim arttığı zaman değil mi? Hacim artarsa bu maddelerin derişimleri ne yapar? Azalır. E, hacim artışında derişimler azalınca madde mol sayısı olan fazla olan tarafa doğru hareket eder. Yani ürünlere doğru. O zaman basıncı azaltma bu yapılan işlemlerden biri olabilir. Sıcaklığı arttırma. Şimdi ben sıcaklığı arttırırsam sistem ürünler tarafına doğru gider ve azot dioksit gazının derişimi azalırken azot monoksit ve oksijen gazının derişimi artar. Ancak bu grafik bana bunu vermiyor. Çünkü bakın bütün maddelerin derişimleri azalmış. Oysa ki burada eğer sıcaklığı arttırırsanız azot monoksit ve oksijen gazının derişimi artması gerekirdi. Hacmi arttırma. E zaten basıncı azaltma ile hacmi arttırma aynı mantık arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü öncülde doğru olacaktır. Hacmi arttırırsanız bu maddelerin derişimleri azalır. Derişimleri azaldığında sistem tekrar arttırmak için mol sayısının yüksek olduğu tarafa e, hareket edecektir. Dolayısıyla azot monoksit ve oksijen gazının derişimi bir miktar artarken azot dioksit gazının derişimi azalmaya devam eder. Cevap bir ve üçtür diyoruz.
Evet, diğer sorumuza baktığımızda sürtünmesiz ideal bir pistonlu kapta azot, hidrojen ve amonyak gazlarının olduğunu görebiliyoruz. Diyor ki tepkimesine göre dengededir. Sabit sıcaklıkta piston yukarıya doğru çekilirse, arkadaşlar ben pistonu yukarıya doğru çekersem hacmi ne yapmış olurum? Arttırmış olurum değil mi? Hacim artışında bu maddelerin hepsinin derişimleri ne yapıyordu? Azalması gerekiyordu. Peki bu maddelerin derişimleri azalacak. E sistem ne yapacak? Boş mu, kayıtsız mı kalacak? Hayır. Mol sayısının fazla olduğu tarafa, yani girenler tarafına hareket edecek. Azot ve hidrojen gazının derişimleri bir miktar artarken amonyak gazının derişimi azalmaya devam edecek. Nereye kadar? Denge anına kadar. Diyor ki yargılarından hangileri doğru olur? Azot gazının derişimi azalır. Arkadaşlar bakın, azot gazının derişimi zaten hacmin arttırılmasıyla azalır. Hocam bir miktar artar. Evet artar ama hiçbir zaman ilk durumdaki derişimi ne yapamaz? Yakalayamaz. Dolayısıyla ilk durumdaki derişimden daha az derişime sahip olur. Derişimi azalır. Doğru bir ifadedir. Amonyak gazının derişimi artma artar demiş. Hayır arkadaşlar, amonyak gazının derişimi zaten en fazla o etkileneceği için azalacaktır. Yanlış. Kaptaki toplam basınç artar. Şimdi hacimle basınç ters orantı. Şimdi siz hacmi arttırdığınızda basınç ne olacaktır arkadaşlar? Toplam basınç azalacaktır. Dolayısıyla üçüncü öncülde yanlıştır. Cevabımız yalnız birdir diyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.